Aa, kimin geleceğine baksam acaba? Hı, Keçi Necmi. Bakalım neler çıkacak.
Oh, sonunda acı badem yiyebileceğim.
Ha, Necmi! Necmi!
Necati, ne oluyor? Seni her gördüğümde başıma bir şey geliyor. Rahat bırak beni.
Bu sefer de başına saksı gelecek Necmi. Geleceği görebiliyorum ben.
Geleceği görebiliyorsun demek. Madem öyle 5 saniye sonra hangi dans hareketini yapacağımı söyle de inanayım.
Kol bastı galiba. Ya da yok yok. Halay çekeceksin. Bilmiyorum. Çünkü sadece bir saat sonrasını görebiliyorum. Ha? Kaçma, gel buraya. Bak şu gözlükleri tak. İşte bunlar geleceği gösteriyor.
Gözlük değil bu. Büyüteç gibi bir şey. Senin büyük halini görüyorum.
Senin gözlerin bozulmuş. Ver şunu. Bak senin iyiliğini istiyorum. Pastaneden elinde acı badem kurabiyesiyle çıkarken kafana saksı düşecek.
Düşmeyecek.
Nereden biliyorsun? Sen kahin misin?
Neyse. Bak acı badem dedin, canım acı badem çekti. Acı bademe gideyim de bir pastane bulayım ben.
Ah, hiç karışmasaydım da pastaneye gidecek miydi? Eyvah, çok derin konulara giriyorum. Beynim bunu kaldırmaz benim. Şimdi aksiyon zamanı. Necmi dur!
Buyurun efendim, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Oh, acı bademi çok özlemişim.
Ah, ver onu.
Necati, ne yapıyorsun?
Eğer bu kapıdan elinde acı bademle çıkarsan kafana saksı düşecek. Seni kurtarıyorum. Aldığın her acı bademi yiyeceğim.
Bir tane daha. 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 Bir tane daha.
Bir sürü acı badem kurabiyesinden sonra.
Bir tane daha.
Ah, uzanamıyorum.
Sonunda. Görüşürüz.
Dur Necmi. Ah!
Çok susamışsınız çok. Alın bakalım.
Teyzeciğim, orman mı suluyorsun? O damacana ne?
Ha?
Ha! Saksı! Ağır çekim gücü! Ha!
Çocuğum, oyuncak saksı bunlar. Korkmanıza gerek yok.
Oyuncak saksıyı da ilk defa duyuyorum.
Necati, kalkar mısın üstümden?
Ben sana ne dedim? Haklıymışım değil mi? Neyse merak etme. Göbeğim iner birazdan. O arada ver de şu acı bademi yiyeyim bari.